Hazreti Süleyman, Hazreti Davud'un oğludur. Babası vefat ettikten sonra krallığın başına geçer. Allah, ona geniş bir hükümranlık, bilgelik ve peygamberlik verir. Hazreti Süleyman'a verilen özel yetenekler arasında rüzgarları kontrol edebilme, cinleri emri altında bulundurabilme ve hayvanlarla konuşabilme yetenekleri vardır. Kur'an'da Hazreti Süleyman'ın bir karınca kolonisini dinlediği bir an anlatılır. Karıncaların onun ve ordusunun üzerlerine basmaması için diğer karıncalara uyarıda bulunduğunu duyar ve bu olay karşısında Allah'a şükreder. Hazreti Süleyman'ın emri altında çalışan cinler vardı. Bu cinler onun için büyük yapılar inşa eder, denizlerde dalarak hazineler çıkarır ve diğer işlerde bulunurlardı. Ayrıca Allah, Hazreti Süleyman'a rüzgarları kontrol etme yeteneği vermiştir. Bu sayede rüzgarları dilediği yöne yönlendirerek hızlı bir şekilde seyahat edebilirdi. Saba Krallığı'nın kraliçesi olan Belkıs, Hazreti Süleyman'ın ününü duyar. Hazreti Süleyman ona bir mektup gönderir ve tevhidi, Allah'ın birliğini kabul etmesi için çağrıda bulunur. Sonunda Belkıs, Hazreti Süleyman'ın hükümet merkezine gelir ve Allah'ın birliğini kabul eder. Hazreti Süleyman'ın ölüm hikayesi de oldukça ilginçtir. O ölümünü bir direğe yaslanarak beklerken cinler onun için çalışmaya devam ederler. Ancak bir kurdun o direği yemesiyle Hazreti Süleyman'ın cansız bedeni yere düşer. Bu olay, cinlerin gaybı bilmediklerini gösterir.